Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta şöyle evleri var. Şöyle. Şurada okulum var. Çok var. Burada da bir tane yedek bir kulübem var. Kulübe yaptım. beş dakika bile sürmedi. Şöyle. Sonra arkamda da bir kapı var. Şurada da yemekhanemiz var burada. Şimdi arkadaşlar buradan böyle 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 şöyle şöyle iki üç katlı evimiz var. Yaparken arkadaşlar şuradan bir aşağı alarak yukarı binaya çıktım. Öyle yaptım. Bakın işi güzel arkadan. Önden de güzel. Işıklar var. Ve böyle. Evet arkadaşlar, şurası yemekhane. Yemekhane büyük bir yemekhane. Böyle işine gidiyoruz. Şurası şu gösterdiğim yer. Der. Ee, burası yemek yapma yeri. Şurada da yemek yeme yerleri. Güzel bir yemekhanemiz var. Şimdi sizlerle e, okulumuzu geçeceğiz. Sonra sizlerle sizler istediğiniz şeyi yoruma yazın. Ben onu yapacağım. Bir tane seçeceğim. Ve o bir tane yapacağım. Arkadaşlar. Bu Minecraft değil de Blackcraft e, üç boyutlu. Buradan okulumuz var. Hemen yemekhaneye bayağı bir e, var. Ama denemedim. Hemen insanlar geldiğinde buradan böyle girmek için yapsınlar diye yaptım. Böyle bakış güzel gibi görünüyor. Ama oyunu kapatmayı kapat, kapatmak istedim. Kapattığımda da kötü olur diye kapatmadım. Böyle kalıyor. Böyle güzel bir şeyimiz var. Sonra burayı yaptım. Minecraft denemesini yüklemeyin arkadaşlar, çok kötü. Blackcraft üç boyutlu seçimi daha güzel. Şöyle. Ee, şurada bir tane evimiz var. Şöyle. Bu oyun geliyor. Yani oyun, oyunla beraber yapıyoruz. Ama geriye kalan şunları ben yaptım. Şöyle bir de oyun veriyor. Mesela şöyle.
Böyle bir sürü ağacımız olur. Böyle yapalım. Yani böyle yerlere kötü olur. Yani böyle boşluk olan denize yakın bir yerdeyim ben arkadaşlar. Şarj şarjım bir takayım. Bir dakika arkadaşlar. Yanlış yere girdik. Böyle arkadaşlar. Böyle. Sizler yoruma yazın ne yaptığını, bir dahaki sefere ne yapıldığını siz yorumlara yazın ve ben de onu yapayım. Ama bir tane yapacağım. Arandan karar verip bir tane yapacağım. Bu bölge çok boş arazi bölge. Böyle görüyorsunuz. Şurada deniz var. Burada hayvan var. Evet arkadaşlar. Burada hayvan var. Hayvan. Şu aşağısı ne bu? Kapatalım. Kapattım. Böyle arkadaşlar. Ben e, yemekhanenin içine yemekhaneyi tasarımlama içini yapıyorum. Ve şimdi yemekhane tasarımı yapmak için onu yapıyorum. Arkadaşlar şuraya kırmızı bir olur. Tamam. Şimdi burada buraya buradan buraya katmanlı katmanlı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar ben oyun yüklediğinizde size bu renge böyle bu tane bir yer olsun ki böyle şu e, ateşleri niye koydum? Ateşler geceler olduğunda işimize yarıyor. Bir de bayrağı. Aa, bayrak koymayı unutmuşum arkadaşlar. Bayrağımızı koyalım hemen. Şurada. Bayrağımızı koyalım. Bayrak da ışık veriyor. Bir de böyle. Çok katmanlı katmanlı yaparsanız çok iyi olur. Katmanlı katmanlı yapın. Yani çok güzel olur. Böyle.
Böyle. Katmanlı katmanlı yapacağım arkadaşlar. Yani güzel yani. Mesela ben şuraya katmanlı katmanlı yaptım. Şöyle yaptım da güzel oldu. Böyle. Mesela burası da böyle. Böyle. Böyle koyun. Böyle katmanlı katmanlı yaptık. Şöyle. Şimdi arkadaşlar oraya aşağı indikten sonra yapacağım orayı. Hatta buraya koyalım. Böyle katmanlı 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 yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu bir on beş like gelmesini istiyorum. En az on beş like. on beş like gelirse diğer videoya en az on beş like gelirse devamında ne yapacağım? Hmm, sizin yorumlarınızdan bir tanesini seçip onu yapacağım. Sonra yapacağım. En az on beş like gelmesi lazım bu videoya. Bu videoya on beş like gelirse sen sizin dediklerinizi yapıp yapacağım. Bu video on beş like gelsin ve yorumlara siz istediğiniz şeyi yazın. Ne yapımı yaptığımı ben ne yapayım? Ee, evet, ne yaptığımı yapayım. Bu video en az on beş like gelsin. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.